Boğaz'ın kenarında nezih bir ortamdayız. Öncelikle bu yeri bize açan, tahsis eden Beykoz Vakfı'na çok teşekkür ediyoruz. Uzaktan yakından geldiğiniz bu iftara teşrif ettiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Beymez'le ilgili, yer konusuyla ilgili çok kısa bir bilgilendirme yapayım sizlere. Beymez uzun zamandan beri bir lokale ihtiyacımız vardı. Bunu zaman zaman gündeme getiriyorduk. Bu döneme nasip oldu. Bu dönem e, nasıl anlatayım? Bu eski kent konseyinin olduğu yer, hobi bahçelerinin olduğu yerin iki katlıdır orası. Alt katı bize tahsis edildi. Meclisten bu karar geçti ve bu karar oy birliğiyle geçti. Ben hepinize Cumhuriyet Halk Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclis üyelerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Oy birliğiyle geçti. İnşallah orayı da güzel bir şekilde tadilatını yapıp e, bundan sonra orada bütün aktivitelerimizi, toplantılarımızı gerçekleştireceğiz inşallah. Evet, bu şekilde sizlere şimdi selamlama konuşmasını yapmak üzere Beykoz Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Özlem Vural Gürzap'ı buraya davet ediyorum. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar dilerim.
Önce, önce bunu size. Ya başkanım size.
Biraz ilerleyelim. Evet, başkanım buradayız.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Tanıdığım, tanımadığım meclis üyesi arkadaşlarımla burada tanışma fırsatım oldu. Benim için çok kıymetliydi. Ee, burada gördüğüm bu güzel tablo, siyaset üstü bir dostluk. Buraya dahil olmak beni çok mutlu etti. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın.
Başkanım. Biz böyle nadide bir şey bulunca kolay kolay bırakmıyoruz. Size bir yarım elma gönül alma bir hediyemiz var. Beykoz deyince akla cam gelir. Bu konuda da sağ olsun Beykoz Cam bize her türlü desteği yapıyor. Bakalım hediyemizi beğenecek misin? Hediyemizin renkleri sarı ve siyah ağırlıklı bir renk. Aman dikkatli olun.
Kırık çıkıyor.
Öyle var.
Kırık, kırık.
Sarı siyah.
Kırık.
Kırık.
Biraz bir adım daha geri alabilir miyiz? Bir adım daha geri. Evet, tamam.
Tamam.
Kadir abi çok gitme abi.
Gel buraya da Sevgili başkanım, arkadaşlar kısa bir plaket sunumumuz olacak. İlk plaketimizi de başkana verdirmek istiyorum hazır buradayken, sonra başkanımızın yerini alacağız. İlk plaketimizi derneğimize katkılarından, hizmetlerinden dolayı ve geçen dönemde yönetim kurulu üyemizdi Sayın Yüksel Baki'yi buraya alıyoruz. Şu en baştaki plaketi. Ne, nazar oldu, nazar oldu. Ben onu evde ayarlarım. Evde Ben yaptırırım, yenisini yaptırırım. Yenisini yaptırırım. Ya bu nazar olsun, bir şey olmaz. Başkanım ben aynısını yaptırırım. Biz fotoğrafı alalım.
Ee, sağlam bir tanesiyle alalım başkanım. Sağlam bir taneyle alalım.
Evet arkadaşlar. Efendim ben sana yenisini yaptıracağım. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Sizi yerinize alıyoruz. Efendim nazarımızı da hallettik böylece. Sırada kim var? Plaketimizi yine derneğimize hizmetlerinden Sayın Gülay Demirel'i buraya davet ediyoruz. Plaketini vermek üzere Sayın AK Parti İlçe Başkanı Özkan Aydoğan'ı buraya davet ediyorum. Ve Yönetim Kurulu üyemiz Okan Uzun'u da buraya davet ediyorum.
Düşebilir.
Ee, ortaya gelin siz başkanım. Şöyle, şöyle gel. Heh.
Evet başkanım buradayız. Evet. Böyle bakıyoruz.
Geç kalıyorsun. Bir daha buraya.
Evet. Evet, kapatalım. Sırada, sıradaki Sayın Muharrem Kaşıtoğlu'nu buraya davet ediyorum. Derneğimizin kurucu üyesi, derneğimize çok hizmetleri oldu maddi manevi. Muharrem Kaşıtoğlu'nun plaketini hazır bulunuz. Plaketini vermek üzere Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Mahir Taştan'ı ve AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Deliak'ı buraya davet ediyorum.
Kırılmasın da. Kırılmasın. Buyurun, buyurun. Bu tarafa gel, bu tarafa. Ahmet sen sağıma gel, sağcısın, sen solumda solcu.
Evet, birlikte birlikte bakalım.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Şimdi de hızlı bir şekilde sürdürüyorum plaket törenimizi. Bir e, emektar abimizi buraya çağırıyorum. Osman Bahri Dinç. Alkışlarınızı rica ediyorum. Osman abi alkışlarla buraya alalım. Osman abimize plaketini vermek üzere Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Emre Çömlekçi ve Cumhuriyet Halk Partisi Beykoz Belediye Meclis Üyesi Grup Başkan Vekili Sayın Gülsüm Yılmaz'ı buraya davet ediyorum. Şöyle Osman abi ortaya alalım. Yok, ortaya gelsin Osman abi. Osman abi ortaya gelsin. Şöyle.
Evet, birlikte bakalım.
Sağ olasınız arkadaşlar, bizi buna layık gören arkadaşlarıma hepsine sonsuz sevgi ve saygılarımı sunarım. on sene il genel meclis üyeliği yaptık Beykoz'da. Hiçbir yere nokta kadar eğilmedik. Hiçbir kötü işlerde bulunmadık. Kimseye yalandan söz vermedik. İş garanti olmadan bir şey söylemedik ama son zamanlarda maalesef çok çok yanılıyoruz. Onu da bilgilerinize arz ederim.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ve sırada derneğimize katkılarından dolayı plaket vereceğimiz isim Muhammed Hanifi Dilmaç. Kendisi burada değil şu anda. Şam'da Emevi Camii'nde teravih namazını kılacakmış. Orada şu anda kendisi. Hanifi Dilmaç'ın yerine vekaleten belediye meclis üyemiz Serkan Şahin'i buraya davet ediyorum. Hanifi Başkan'ın plaketini almak üzere. Plaketi de ben vereceğim. Böyle yazıyor burada ama ben bunu kiminle vereceğim? Esengül Yılmaz Gül. Kars Ardahan Iğdır Dernek Başkanımız, Beykoz Belediye Meclis Üyemiz, C H P Grup Sözcüsü var mı da unuttum.
Evet, birlikte bakalım.
Evet, yine bir duayen ismi çağırıyorum. Suha Pekki. Buyur abicim. Plaketini vermek üzere Beykoz Belediye Başkan Yardımcımız Bilgehan Murat Miniç ve Yönetim Kurulu üyemiz Yalçın Çolak buraya davet ediyorum. Plaketi de Suha Bey'in plaketi.
Evet başkanım, birlikte bakıyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, sona doğru yaklaşıyoruz ve geçmiş dönem birlikte görev yaptığımız yönetim kurulu üyemiz Hüseyin Okumuş'u buraya davet ediyorum. Hüseyin Okumuş'a plaketini vermek üzere Beykoz Belediye Başkan Yardımcımız Melih Karakaya ve yönetim kurulu üyemiz Hakkı Emanet'i buraya davet ediyorum. Hakkı Baba, yönetim kurulu üyemiz, yoldaşımız.
Evet başkanım, buradayız.
Ve Ali Bilir'i davet ediyoruz plaketini almak üzere. Ali Bilir'e plaketini vermek üzere Yönetim Kurulu üyemiz Nevin Çalışkan'ı ve Recai Çelik'i buraya davet ediyorum. İşler mi istiyorsunuz?
Genç sesler. Evet, birlikte bakalım. Buradayız. Evet. Buradayız Erdal Başkanım.
Evet. Sona doğru yaklaşıyoruz ve derneğimizin kuruluşunda oldukça emeği olan bir arkadaşımız Haydar Çelik. Buyurun Haydar Bey. Haydar Bey'e plaketini vermek üzere salonda iki tane efsane muhtarımız var. Sayın Şefik Yavuz Yılmaz ve Sedat Altun'u buraya rica ediyorum. Haydar Bey'in plaketini vermek üzere. Haydar Bey'in plaketi hazır mı?
Evet, birlikte bakalım. Buradayız.
Evet. Şimdi, şimdi sırada Şahin Emanet var. Kurucu üyemiz ama o da torunu hastanede olduğu için gelemedi. Şahin Emanet'in yerine plaketini almak üzere Yılmaz Gizici'yi buraya davet ediyorum. Plaketlerini vermek üzere de salonumuzda iki tane S T K başkanı var, duayen isim. Bir tanesi Beykozlu Doğu Karadenizler Dernek Başkanı İsmet Gonca. Bir diğeri Polis Hizmetleri Derneği Başkanı Sayın Birzen Berber. Buyurun efendim.
Evet, birlikte bakalım. İsmet Başkanım.
Son, son plaketimizi veriyoruz. Sayın Deniz Yıldız, geçmiş dönem yönetimde beraber çalıştık. Bu derneğin tekrar açılmasında çok katkıları var. Ve Deniz Yıldız kardeşimizin plaketini de Beykoz'un yerel basınının duayen isimleri Ozan Derviş, Sedat Dalar ve Kadir Gül'ü buraya davet ediyorum. Arkadaşlar son plaket dedim ama bir tane daha var. Ben görmemişim onu. Önce bunu takdim edelim. Buyurun yerel basının duayen isimleri efendim. Sedat, Kader nerede?
Sedat abi, bu tarafa alayım abi.
Kader ayrıldı mı?
Evet, birlikte bakalım. Plaketini ucundan tutalım birlikte. Heh. Evet, bakıyoruz. Evet. Plaketi üçünüz birden tutun. Evet. Üçünüz birden. Evet, bakıyoruz. Erdal Başkanım.
Evet, şimdi son plaketimizi derneğimizin adeta ikinci kuruluşunda çok emeği olan Sayın Hayrullah Usta'yı buraya davet ediyorum. Aynı zamanda Beykoz Giresunlar Dernek Başkanı. Hayrullah Usta'nın plaketini vermek üzere Beykoz Spor Kulübü Başkanı Sayın Zeki Aksu'yu ve Beykoz Belediye Meclis Üyemiz Kadir Çakıroğlu'nu buraya davet ediyorum.
Evet, birlikte bakıyoruz. Buradayız. Bozmayın.
Efendim, hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bu plaketlerle ilgili de bir e, bilgi vermek istiyorum. Biz şöyle yaptık geçen dönem.
Bizden önceki başkanlar bu tür etkinliklerde Beykoz Belediye Başkanlığı yapmış bütün başkanlara plaketler verildi. Biz bundan önceki etkinliğimizde dedik ki e, biz de Peyderbey Belediye Meclis Üyeliğine Beykoz'a hizmeti geçmiş olanlara plaket verelim. Bu sefer şu soru soruldu. Nasıl başlayacağız? Nereden başlayacağız? Çünkü herkese verme şansımız yok. Dedik ki bir yerden başlayalım. Bir yerden başlanırsa bunun arkası gelir. Nitekim o etkinliğimizde on arkadaşımıza plaket vermiştik. Bugün de on iki arkadaşımıza verdik. Yarın da inşallah bir başka etkinliğimizde bu plaket törenlerimiz devam edecek. Bunun bilgisini vereyim. Tekrar tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Afiyetler olsun.